Bir akşam kasvetli bir ormanda yıllardır unutulmuş bir defineyi bulmaya karar verdik. Arkadaşlarım Ömer ve Burak'la dededen kalma eski bir harita elimizde heyecanla ilerliyorduk. Harita, mezar taşlarıyla dolu bir yıkık kiliseye işaret ediyordu. Ay ışığı zar zor yolumuzu aydınlatıyordu. Yaprakların arasından süzülen rüzgar sanki fısıltılar taşıyordu. Sonunda haritanın gösterdiği yere vardık. Yere kazmaya başladık ama her kürek darbesiyle çevredeki hava ağırlaşıyor gibiydi. Toprağın altından eski, çürümüş bir sandık çıkardık. Kilidi kırıp açtığımızda içinden sadece eski, karalanmış bir günlük çıktı. Hayal kırıklığına uğramıştık ama Burak günlüğü okumaya başladı. Her satır kilisenin rahibine ait karanlık bir sırrı anlatıyordu. Çocukların ruhlarını bir lanetle defineye hapsetmişti. Tam o anda ormanda fısıltılar çığlıklara dönüştü. Ömer bir anda yere yığıldı, yüzü bembeyazdı. Burak gözleri boş bir noktaya kilitlenmiş, "Gidiyoruz" diye mırıldandı. Ama hiçbirimiz hareket edemiyorduk. Sandık kendi kendine kapandı ve ardından tüm dünya karardı. Sabah olduğunda hiçbirimiz bulunduğumuz yeri hatırlamıyorduk. Ama elimizde hala o günlüğün yanık köşesi vardı.